Evet, Tanzimat döneminde yapılan ıslahatlar. Sevgili öğrenciler, Tanzimat Fermanı Osmanlı Padişahı olan Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir. Abdülmecit bin sekiz yüz otuz dokuz yılında tahta çıkmış, bin sekiz yüz altmış bir yılına kadar Osmanlı tahtında kalmıştır ki bu dönemde iki tane ferman ilan edilmiştir. Tanzimat ve Islahat Fermanı olmak üzere. Tanzimat dönemi dediğimiz dönem ise sevgili öğrenciler bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlayan ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanuni Esasi'nin ilanına kadar devam eden döneme Tanzimat dönemi diyoruz. Dolayısıyla soruları çözerken şu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Tanzimat dönemiyle ilgili bir soru mu gelmiş yoksa doğrudan Tanzimat Fermanı ifadesi mi geçiyor? Fermanla ilgili bir soru mu gelmiş? Soruları okurken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, Tanzimat Fermanı diğer adıyla Gülhane Hattı Hümayun'u bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Abdülmecit devrinde Mustafa Reşit Paşa tarafından ilan edilmiştir. Bu fermanın ilan edilmesinin nedenleri Osmanlı Devleti'ni çöküntüden kurtarmak, yine Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı sonrasında Londra'da toplanan bir konferans vardır. Bu konferansta Mısır sorunu görüşülecektir. Bu sorunda Avrupalıların desteğini sağlamak, ayrıca Avrupalıların Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önlemek amaçları vardır. Tabi Avrupalılar azınlıkları bahane ederek bizim iç işlerimize karışıyorlardı. Dolayısıyla bu fermanda azınlıkları da kapsayacak şekilde vatandaşlara bir takım haklar verilmiştir ki Avrupalılar Osmanlı iç işlerine karışmasınlar. Peki fermanda ne gibi yenilikler getirilmiş? Halkın can ve mal güvenliği devlet garantisine alınmıştır. Mahkemeler herkese açık olacak denilmiştir. Hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Kanun önünde herkes eşit olacak. Vergiler gelire göre toplanacak. Yani burada e, bir vergi adaleti, vergi eşitliği söz konusu. Herkes malını miras bırakabilecek. Askerliğin yeniden düzenlenmesi sağlanacak. Sevgili öğrenciler, biraz evvel ikinci Mahmut devrini anlatırken müsaadere ile ilgili bir düzenleme yapıldığını ifade etmiştik. Fakat müsaaderenin tamamen kaldırılmadığını söylemiştik. İşte burada müsaadere şu madde ile, yani herkesin malını miras bırakabilmesi maddesiyle tamamen kaldırılmıştır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nde müsaaderenin tamamen kaldırılmasıyla özel mülkiyete garanti getirilmiştir. E, ayrıca Osmanlı ülkesinde sermaye birikimine kapı açılmıştır. Sorularımıza bakacak olursak, Tanzimat Fermanı ile vergilerin herkesin gelirine göre düzenli bir şekilde toplanması, hiç kimsenin haksız yere ve yargısız idam edilmemesi, herkesin kendi mal ve mülküne sahip olması ilkeleri kabul edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerde gözetilenlerden biri değildir? Vergilerin herkesin gelirine göre düzenli bir şekilde toplanması, eşitlik ve adalet ilkeleriyle ilgilidir. Yine herkesin kendi mal ve mülküne sahip olması özel mülkiyetle ilgilidir. Ayrıca burada her üç maddede de kişilerin hakları garanti altına alınmıştır. İşte yargılanmadan idam edilmeyecektir. İşte herkes eşit şekilde vergi ödeyecektir. İşte herkes malının mülkünün sahibi olacaktır. Dolayısıyla bunların tamamı sevgili öğrenciler kişi haklarıyla ilgilidir. Cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuz, Tanzimat'tan sonra birçok alanda yeni kurumlar kurulmuş, eskilerine dokunulmamış ancak bunlar işlevsiz hale getirilmiştir. Bu tutumun bir. Medrese mezunlarının iş olanaklarının daralması, iki. Modern eğitimin yaygınlaşması, üç. Modern yargılama usullerinin uygulandığı mahkemelerin sayıca artması durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Sevgili öğrenciler, Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra medreselerin yanında Avrupa tarzı okullar açılmıştır. Dolayısıyla medrese mezunlarının yanında Osmanlı toplumunda mektep mezunları olanlar da, Avrupa tarzı okullardan mezun olanlar da iş aramaktadırlar. Bu da medrese mezunlarının iş olanaklarını daraltmıştır. Dolayısıyla buna ortam hazırladığını söyleyebiliriz. İkincisi, Avrupa tarzı okullar modern okullar olmaktadır. Dolayısıyla bunlar Avrupa tarzı eğitim verdiklerinden modern eğitimin de yaygınlaştığını söyleyebiliriz. Yine Tanzimat döneminde Avrupa tarzında mahkemeler açılmış ve bu mahkemelerde Avrupa hukuk kuralları uygulanmıştır. Bu da modern yargılama usullerinin uygulandığı mahkemelerin sayıca arttığını göstermektedir. Dolayısıyla her üç öncüle de Tanzimat'tan sonra birçok alanda yeni kurumların kurulmasının, eskilerine ise dokunulmamasının ortam hazırladığını söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Tanzimat Fermanı Avrupalıların baskısıyla değil, yine halkın isteğiyle de değil, Osmanlı yöneticilerinin kendi istekleriyle ilan edilmiş bir fermandır ve bu fermanla Osmanlı Devleti'nde anayasacılık ve demokrasi çalışmaları başlamıştır. Yine Tanzimat Fermanı ile ilk defa bir padişah kendi gücünün üzerinde kanun gücünün olduğunu kabul etmiştir. Ayrıca bu dönemde Ceride-i Havadis, Tercümanı Ahval, Tasviri Efkar gazeteleri yayın hayatına başlamış ve halkın bilim kültür alanlarında bilgilenmesi sağlanmıştır.
Sorumuza bakacak olursak, Osmanlı Devleti'nde dağılmayı önleme çalışmalarından birisi de Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesidir. Ancak Tanzimat Fermanı toplumun tamamı tarafından kabul görmemiş, bir takım tepkilere neden olmuştur. Tanzimat Fermanı'na bu tepkilerin oluşmasında kimi Müslümanların Müslüman olmayanlara tanınan hakları yadırgaması, öngörülen reformların yetersiz kalması, Müslüman olmayanların ayrılıkçı hareketlerinin devam etmesi durumlarından hangilerinin neden olduğu savunulabilir. Her üç öncül de sevgili öğrenciler Tanzimat Fermanı'na tepkilerin oluşmasına neden olmuştur. Çünkü Tanzimat Fermanı ile gayrimüslimlere bazı hakların verilmesini bazı Müslümanlar, Müslüman toplumun bazı kesimleri kabul etmek istememişlerdir ve bu fermana tepki göstermişlerdir. Yine Tanzimat Fermanı ile öngörülen reformlar yetersiz kalmış, İmparatorluğun çöküşten kurtarılmasını sağlayamamıştır. Hatta daha ileride Islahat Fermanı daha da ileride Kanun Esası ilan edilecektir. Belki ferman imparatorluğun tekrar eski gücüne kavuşmasını sağlasaydı tepki gösterilmeyebilirdi. Ama bunu da sağlamadığından dolayı ferman, bu da halkın belli kesimlerinin tepkisine neden olmuştur. Yine fermanla gayrimüslimlere, yani Müslüman olmayanlara birçok hak verildiği halde onlar ayrılıkçı hareketlerini devam ettirmişlerdir. Bu da Müslüman halkın tepkisine neden olmuştur. Müslüman olmayanlara bu kadar hak verdiniz. Bakın onlar hala imparatorluktan ayrılmayı düşünüyorlar. Hala isyanlarına devam ediyorlar şeklinde yönetime tepki göstermişlerdir. Dolayısıyla cevabımız her üç öncülün de yer aldığı E seçeneğidir. Diğer sorumuza bakacak olursak, Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde batılı anlayışla çalışan okulların yanında medreselerin varlığını sürdürmesi. iki. İkinci Mahmut döneminde devlet memurlarının kavuk yerine fes giymelerinin kabul edilmesi. üç. İkinci Mahmut'un resmini devlet dairelerine astırması. dört. Osmanlı matbaasının kurulması ve din kitapları dışındaki kitapların matbaada basılmasına izin verilmesi uygulamalarından hangileri toplumun belli bir kesiminin tepkisinden çekinildiğini gösterir? Sevgili öğrenciler, birinci öncülde batılı anlayışla, yani Avrupa'yı tarzda okulların açıldığı ama bunun yanında imparatorluğun kurulduğu andan itibaren Orhan Bey devrinden beri varlığını sürdüren medreselerin devam ettirildiği ifade edilmektedir. Demek ki medreselerin devamını isteyen bir toplum kesimi var ve onların tepkisinden çekinildiği için Avrupa tarzı batılı anlayışla açılan okulların yanında bunların da eğitimine izin verilmiştir. Bu toplumun belli bir kesiminin tepkisinden çekinildiğini gösterir.
İkinci Mahmut döneminde devlet memurlarının kavuk yerine fes giymelerinin kabul edilmesi, burada dikkat edecek olursak kavuk tamamen kaldırılmıştır. Sadece fes giymeleri öngörülmüştür. Yani fesin yanında e, kavuğa yer verilmemiştir. Dolayısıyla burada toplumun belli bir kesiminden çekinme söz konusu değil. Yine ikinci Mahmud'un resmi devlet dairelerine astırılmıştır. Burada da toplumun belli bir kesiminden çekinme söz konusu değil. Yoksa şöyle olabilirdi. İşte başkentteki devlet dairelerine asılmıştır. Belli merkezlerdekiler asılmıştır, diğerlerine asılmamıştır gibi bir durum söz konusu olması gerekirdi. Dördüncü öncülde ise matbaa kurulmuş. Fakat matbaada tüm kitapların basımına izin verilmiyor. Din kitapları dışındaki kitapların basımına izin verilmiştir. Bu da toplumun belli bir kesiminin, işte ulema sınıfı olabilir, hattat kesimi olabilir, onların tepkisinden çekinildiğini gösterir. Dolayısıyla birinci ve dördüncü öncüldeki uygulamalar toplumun belli kesimlerinin tepkisinden çekinildiğini gösteriyor ki bu öncüllerin yer aldığı seçeneğimiz B seçeneğimizdir. Cevabımız da B seçeneği. Abdülmecit devrinde ilan edilen bir diğer ferman bin sekiz yüz elli altı tarihindeki Islahat Fermanı'dır. Islahat Fermanı Kırım Harbi'nden sonra Paris'te bir konferans toplanacaktır. Bu konferans toplanmadan evvel İngiltere ve Fransa'nın isteği üzerine ilan edilmiştir. Bu fermanın ilan edilmesinin nedeni Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmalarını engellemektir. Diğer bir neden de azınlıkların, yani gayrimüslimlerin devlete bağlılıklarını artırmaktır. Amaç azınlıkların Osmanlı yönetimine bağlılıklarını artırmak ve Avrupalıların Osmanlı'nın iç işlerine karışmasını engellemek olduğundan dolayı Islahat Fermanı'yla özellikle azınlıklara geniş ayrıcalıklar, geniş haklar verilmiştir. Nelerdir bu haklar? Okul, kilise ve hastane açabilme, devlet memurlukları ile il meclislerine girebilme, askerlik için nakdi bedel ödeme hakları gayrimüslimlere tanınmıştır. Yine Osmanlı vatandaşı olan herkese şirket ve banka açabilme, yine yabancılara yani İngiltere, Fransa, Avusturya, Rusya gibi devletlerin vatandaşlarına Osmanlı ülkesinde mülk satın alabilme hakları tanınmıştır. Sevgili öğrenciler, yabancılara Osmanlı ülkesinde mülk edinebilme hakkının tanınması Osmanlı ülkesine nakit girişini yani sermaye girişini artırmıştır. Tanzimat devrindeki diğer önemli gelişmeler ise şunlardır sevgili öğrenciler.
Açılacak olan eğitim kurumlarına ve kurulacak olan Darülfünun'a ders kitapları hazırlamak ve bilim akademisi olarak çalışmak üzere Encümeni Daniş adlı bir komisyon kurulmuştur. Yine bu dönemde yüksek öğrenime öğrenci yetiştirmek amacıyla Sultani adı verilen okullar açılmıştır ki bu sultanilerin ilki bin sekiz yüz altmış sekiz yılında açılan Galatasaray Sultanisi'dir. Galatasaray Sultanisi günümüzde de eğitimine devam etmektedir. Burada Galatasaray Sultanisi'nin resmini görüyoruz ve ilk açılan Darülfünun'un resmini görüyoruz. Günümüzde İstanbul Üniversitesi olarak hizmet veriyor. Bu da İstanbul Üniversitesi'nin ana giriş kapısı zaten. bin sekiz yüz yetmiş üçte ise kimsesiz çocuklara sultani seviyesinde eğitim veren Darüşşafaka açılmıştır. Yine Tanzimat döneminde Maarif Nezaretine bağlı olarak ilkokullar açılmıştır ki bunlara Mektebi İptidai denilmiştir. Evkaf Nezaretine bağlı olarak eğitim hayatlarına devam eden okullara ise Sıbyan Mektebi denilmeye devam edilmiştir. Maarif Nezareti yani Eğitim Bakanlığı, Evkaf Nezareti ise e, Vakıflar Bakanlığı olmaktadır. Azınlık ve yabancı okulları Osmanlı Devleti'nde azınlıklar yani gayrimüslimler kendi ibadethanelerindeki okullarda eğitimlerini sürdürmüşlerdir ve bu okullar üzerinde Osmanlı Devleti'nin denetimi yoktu. Yine Avrupalı devletler Osmanlı ülkesinde okullar açmışlardır ki bu okullar Osmanlı Devleti'nin batıya açılan kapısı olmuştur. Yine Avrupa kültürünün, Batı kültürünün Osmanlı ülkesine girmesini sağlamıştır. Bu yabancı okulların bir kısmı Osmanlı ülkesinde milliyetçilik düşüncesinin gelişmesini sağlamış ve milliyetçi isyanların çıkmasında, imparatorluğun dağılmasında etkili olmuşlardır. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde medreselerin yanında tanzimat mektepleri, askeri mektepler, azınlık okulları ve yabancı okulları gibi birçok eğitim kurumu yer almıştır ki bu da Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında birlik sağlanmasını engellemiştir. Burada görselimizde Merzifon'daki Amerikan Koleji'ni görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar bu kolej eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmiştir. bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Devleti'nde bugünkü Danıştay'ın görevini üstlenen Şurayı Devlet ve Yargıtay'ın görevini üstlenen Divan-ı Ahkam-ı Adliye kurulmuştur. Böylece Osmanlı ülkesinde yürütme ile yargı birbirinden ayrılmış ve yargı bağımsızlığı sağlanmıştır.